Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi. Cumhuriyet koşusu başladı. on numaralı Gül Atmi ve altı numaralı Sancar birer boy kadar geciktiler. sekiz numaralı Zafer Meydanı liderliği aldı hemen dışından. Evet, önlere hücum etmeye çalışan Deniz Efe oldu. Bunların sağısından iç kulvardan da beş numaralı Oğlum Serkan. Dış kulvardan yüklenen on beş numaralı Deniz Efe liderliği aldı. İkinciliğe beş numaralı Oğlum Serkan sokuldu. iki boy kadar geride sekiz numaralı Zafer Meydanı. Bunun iki boy kadar gerisinde on üç numaralı Safari'nin gayretleri var. Onun önüne geçen yedi numaralı Tuncer de ön grupta yer buldu. iki boy kadar geride on bir numaralı Kıyıcı koşuyor. Kıyıcı'nın bir boy kadar gerisinde üç numaralı Demirperde bin metre start yeri geçildi. iki boy kadar geride iki numaralı Bosna Hersek bir boy kadar geride. bir numaralı Bay Emir iki boy kadar geride önlere hücum etmeye çalışan. Şimdi orta kulvardaki Kıyıcı koşunun son sekiz yüz metre start yeri geçildiğinde on beş numaralı Deniz Efe bir buçuk boy farklı liderini koruyor. beş numaralı Oğlum Serkan iki boy kadar geriden yedi numaralı Tuncer'in gayretleri var. Zafer Meydanı ve önüne grubu oluşturan Kıyıcı'nın gayretleri var. iki buçuk boy kadar geride Safari. İç kulvarda Bilirhan, daha sonra Bay Emir'in gayretleri var. Dış kulvarda da on iki numaralı Öz Şimşek. Cumhuriyet koşusunda son virajı. on beş numaralı Deniz Efe iki boy farklı önde döndü. on bir numaralı Kıyıcı'nın gayretleri var. İç kulvarda da yedi numaralı Tuncer son dört yüz metre geçirirken Deniz Efe bir boy kadar lider. on bir numaralı Kıyıcı orta kulvardan yüklendi geldi. Deniz Efe'yi yakaladı. Ona hakim olmaya çalışıyor. Yarı boy bir boy farkla Kıyıcı öne geçti. Deniz Efe tazelemeye çalışıyor. dört boy kadar geriden Gül Atmi'nin, Öz Şimşek'in gayretleri var ama Kıyıcı farkı dört boy kadar çıkarttı. on numaralı Gül Hatmi saldırıyor dışarıdan. Gül Hatmi geliyor. Kıyıcı önde, Kıyıcı kazanıyor. on numaralı Gül Hatmi ikinci, on iki numaralı Öz Şimşek üçüncü, üç numaralı Demirperde dördüncü, on beş numaralı Deniz Efe de beşinci oldu. iki bin yirmi iki yılı Cumhuriyet koşusunu on bir numaralı Kıyıcı Mustafa Çiçek'le kazandı.